Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto paraları konuşacağız ve kripto paraların önlenemez düşüşü. Hafta başından beri piyasa hiç güzel gitmiyor. Bitcoin ve Ethereum'un ayrıntılı grafiklerine bakacağız ve bizi neler bekliyor. Zaten düşüş kanalında devam ediyorduk ama çoğu yatırımcının ve analistin yükseliş beklentisi vardı. Bunun sebepleri ne ve neden olmadı ama önümüzdeki dönemde olabilir mi? Hepsini konuşacağız. Biraz moraller bozuk, o yüzden şöyle güzel bir kahve, içecek bir şeyler alın. Kripto paraları konuşalım, başlayalım. Fed 25 baz puan faiz indirdi. Piyasanın zaten faiz indirimi beklentisi olduğu için bunun da daha önceden fiyatlandığı düşünülürse ilk başta bir geri çekilme, düzeltme beklentisi vardı. Fakat bunun beklenenin üzerinde olduğu ve uzun soluklu olduğunu görüyoruz. Aslında piyasaların odaklandığı bir diğer gelişme Trump ve Çin Başkanı arasında, ismi nasıl okunuyor tam emin değilim, o yüzden o topa girmeyeceğim. Amerika-Çin görüşmelerinde zirvede bir sonuç çıkmasıydı tariflerle, yani gümrük vergileriyle ilgili. Çünkü Trump'ın Çin'e olan tehdidi, gümrük vergilerini %100 artırmakla ilgili olan tehdidi piyasalara, hem geleneksel borsalara hem de kripto paralara oldukça olumsuz yansımıştı. Görüşmeden bununla ilgili bir sonuç çıkması beklenirken pek bir sonuç çıkmadı. Gelişme olarak söyleyebileceğimiz şu var. Evet, güzel bir görüşme olduğunu söylüyor Trump. Önümüzdeki dönemde güzel adımlar atacağız diyor ama pozitif hava olmasına rağmen yine belirsizlik devam ediyor. Bu da beklenen açıklama gelmemesi de yatırımcılara aslında şunu dedirtti. Bir açıklama gelsin, ne olacak, önümüzü görelim. O yüzden kararsız yatırımcı, bekleyip ne olacağını görmek isteyen yatırımcı yeni alışlar gelmemesiyle birlikte piyasanın düşmesine sebebiyet verdi diyebiliriz. Tabii sadece bu açılardan bakmak da belki doğru değil. Çünkü kripto para piyasasında balina diye tabir ettiğimiz büyük yatırımcıların ne kararlar verdiği, elinde yüksek miktarda kripto para tutan şirketlerin yaptığı hamleler de çok önemli. Ama şöyle makro verilere baktığımız zaman şu an belirsizlik ve bekleme, düşüşte kimse düşen bıçağı tutmak istemiyor. Herkes bir dip seviyesi arıyor. O durum yaşanıyor diyebiliriz. Ben 2025'in sonlarına doğru yaşayacağımız yükselişin kapıda olduğunu düşünüyorum ama dip seviyesi neresi, bunu görmemiz lazım. O yüzden alım yaparken dahi dikkatli olmak lazım ve belirli destek seviyelerine geldiği zaman da düşüşün devamı gelecek mi yoksa buradan sıçrama olabilir mi, buna bakmamız lazım. Bitcoin ile başlayalım. Şimdi saatlik grafiğe baktığımız zaman Bitcoin evet düşüş kanalı içerisinde devam ediyor. 109.170 dolar seviyelerinden bir yükseliş yapsa da 111.100 dolarlara kadar çıkmış olsa bile Bu düşüş kanalından çıkış aslında kuvvetli bir yükselişi getirmedi. Piyasa beklentileri 113 bin dolar seviyesindeyken 113 bin dolar seviyesinin henüz gelmediğini gördük. Tekrar destekten kuvvet alıp 113 bin dolar seviyesine gidebilir. Kısa dönemli baktığımız zaman Bitcoin'in destek seviyesi yine 107.750 dolarlar gibi gözüküyor. 107.000-108.000 dolar bandının ne kadar önemli olduğunu düşünürsek burayı aklımızda tutalım. Aşağı yönlü kırılım daha kuvvetli düşüşleri getirebilir. Bitcoin için aynı zamanda 111 bin dolar seviyesinin ne kadar kuvvetli bir direnç olduğunu da görüyoruz. Bu seviyeden kuvvet alıp tabii geçtiğimiz ayın sonunda 115 bin dolar üzerine çıkmıştı ama bir diğer direnç de orası. Yine 111 bin dolar seviyelerinin üzerine çıkması ve buradan kuvvet alıp yükselişini başlatması gerekiyor. Yükseliş geldiği zaman da bunu aklımızda bulunduracağız. En önemli konulardan bir tanesi günlük grafikte 200 günlük hareketli ortalamadan kuvvet alıyor olması. Bitcoin'in 50 günlük hareketli ortalamanın altına düştükten sonra 113.500 dolar seviyelerinden hızlı bir düşüş yapmıştı. O yüzden bu 107-108 bin dolar bandı haber sitelerinde de sıklıkla görürsünüz. Bu yüzden çok önemli bir destek. 200 günlük hareketli ortalama bu noktada olduğu için buradan şu an kuvvet aldığını söyleyebiliriz. Ki bu noktanın altına düşerse hızlı bir düşüş gelecektir. Daha önce yaşadığımız düşüşlere bakalım. 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarktığı zaman örneğin şu noktada %10'luk bir düşüş olmuş. Ama Bitcoin'in uzun süredir yükseliş eğrisi içerisinde olduğunu da haftalık grafiğe baktığımız zaman görüyoruz. 2023'ün sonlarından beri düzenli olarak Bitcoin'in zirveler gördüğünü söyleyebiliriz. Şimdi burada 100 bin dolar seviyesi yaklaşık olarak destek gibi, işte bu noktaya düşerse alım için çok kuvvetli bir fırsat olacak bizim için. O yüzden haftalık grafikte de düşüş devam etse bile yükseliş trendinin yıllardır korunduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Ama yine biliyorum kısa dönemli yatırım yapan ve kısa dönemli kar beklentisi olan yatırımcı için yine de umut verici bir tablo değil. Ama bunu da aklımızda bulunduralım. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman da Bitcoin'e benzeyen noktalar var. Özellikle saatlik grafikte düşüş kanalından çıktıktan sonra beklentiyi karşılamaması gibi.
Tansiyonum düştü yani.
Ya tansiyonum düştü, Allah Allah.
Bu da kısa dönemli düşüşlerin devam edebileceğinin sinyalini veriyor. 4000 dolar üzerine kendisini atamadı. Destek bölgesi olarak çalışan uzun süredir takip ettiğimiz 3800-3850 dolar arasındaki bölgede şu an seyrediyor. Bu seviye desteklerse evet 4000 dolar üzerine çıkabilir. Ama altına kırılırsa yine destek alacağı seviyeyi 3750 dolarlar olarak ilk aşamada belirleyebiliriz. 4 saatlik grafikte de takip ettiği bu seviyeler önemli. Yine biraz daha uzun vadeye baktığımız zaman bir sonraki düşüşte 3650 dolarlara kadar olabilir. Direnç bölgesi olarak 4000 dolar sonrası 4230-4250 dolar arası gözüküyor. Bunu da yükseliş döneminde aklımızda tutacağız.
Şimdilik eğer 3750 dolarların da altına sarkarsa 3660-3650 dolarların destekleyeceğini söylemek önemli olacak. Ethereum 200 günlük hareketli ortalamaya gelmemiş olsa da günlük grafikte düşüş kanalında seyrediyor. Şimdi burada da bir sonraki destek seviyesini görüyoruz aslında 3550 dolarlar. Eğer düşüş devam ederse burası çok önemli olacak ki yine 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmadığı sürece çok kuvvetli bir düşüş gelmeyecektir. Ama eğer bu durum olursa daha önce nasıl düşüş olduğunu hatırlayalım. Şu küçük aralığı bile alsak yine %20'ye yakın düşüş demek. O yüzden bizim için asıl önemli destek seviyesi Ethereum'da şu aşamada işte 3550 dolarlar bile diyebiliriz devam edeceği süreyi düşünürsek. Yine bunu takip etmemiz lazım. Ama düşüş kanalında devam ederken kesinlikle 3500 dolar seviyelerinin altına sarkmaması, bu düşüş kanalında özellikle 200 günlük hareketli ortalamanın da altına inmemesi çok önemli. Ne kadar devam edeceğini bilmediğimiz için tam olarak kesin bir nokta vermek şu an zor. Hani şu an hızlı bir düşüş olsa 3600'ler diyeceğim ama önümüzdeki dönemde yine bunu takip edeceğiz. Ethereum'un haftalık grafiği Bitcoin'den biraz daha farklı. Bitcoin'de düzenli bir yükseliş görürken Ethereum'da bunu görmüyoruz. Yani 2023'ün sonlarından beri bakarsak evet hızlı bir yükseliş görmüştü ama daha sonra daha da dip noktaya kadar indiğini görmüştük. 1370 dolarlara ki bu 2025'in Mart ayının sonları. O yüzden Ethereum için 2025 ikinci çeyreğinden beri belki yükseliş görüyor demek daha doğru olur. Kuvvetli yükselişleri o dönem yaşadı. Ama Ethereum için bir trend çizdiğimiz zaman Ether fiyatı dip seviyesini bulmuş olabilir gibi görünüyor. 3700 dolarlarda yaklaşık olarak. Fakat buradan kuvvet alıp yükselişine başlayabilir ama daha önce işte baktığımız bu günlük grafiğe ve 4 saatlik grafiğe bile baksak düşüş devam edebilir sinyali aldığımız için eğer bu noktanın da altına sarkarsa işte konuştuğumuz o 3500 dolar seviyesinin gelme ihtimali de kuvvetli bir sinyal veriyor bize açıkçası. O yüzden Ethereum'un son gördüğü 3700 dolarlara da haftalık grafikte dikkat etmemiz gerekecek. Direnç bölgeleri de eğer yükseliş olduğunda satışı nereden yapacağım ya da nereden satış baskısı gelecek diyorsanız 4000 ve 4250 dolar seviyelerini konuşmuştuk. Tabii bu devam ettikçe seviyeler biraz daha değişebilir. Bunları da önümüzdeki videolarda konuşacağız. Şimdi altcoin'lere baktığımız zaman altcoin'ler belirli bir dönem dayanmışlardı aslında. Hala dayanan, güzel giden kripto paralar var. İşte mesela Ripple'a baktığımız zaman hiç fena değil. BNB belli bir noktada dayanıyor. Ama hızlı düşüşler yapan kripto paralar da oldu. Solana'daki düşüş 180 doların altına düşmesi birçok özellikle Solana tabanlı, Solana'ya bağlı olan altcoin'lerde de hızlı düşüşleri getirdi. Yani önümüzdeki dönemde Bitcoin ve Ether dayansa bile altcoin'lerin çok fazla dayanacak gücü kalmamış gibi duruyor. Yani eğer dip seviyelerinden altcoin almak istiyorsanız dip seviyeleri kullanabilir ama altcoin tutmak için oldukça riskli bir dönem. Uni'nin 5.6 dolara düştüğünü görüyoruz örneğin. Meme coin'lerde düşüş çok daha hızlı oluyor. Mesela Fartcoin 30 sente düşmüş ama meme coin'lerin zaten bu noktaya gelebileceğini biliyoruz. O yüzden onlardan kar elde edip belirli bir noktada çıkmak gerekiyor.
Eğer bu düşüş eğrileri devam ederse Bitcoin ve Ethereum için altcoin'lere çok daha kuvvetli yansıyacak. Bunu da aklımızda bulunduralım. O yüzden tüm altcoin yatırımcılarının Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakması gerekiyor. Sanırım gayet net oldu. Grafiklerden ve aslında birçok analistin konuştuğu noktalardan bahsettik. Bundan sonra da yine piyasayı birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Makro verilere baktığımız zaman Amerika'dan gelecek, özellikle Çin ile gerilimi arttırmayacak açıklamalar önemli olacak. Sizin görüşlerinizi ve yorumları videonun altına bekliyorum. Bu sene içerisinde Aralık ayının ortalarına gelmeden 10 Aralık yanlış hatırlamıyorsam bir FED faiz kararı daha açıklanacak. Buradan da faiz indirimi beklentisi olduğu için o döneme kadar özellikle şimdi Kasım ayına girmek üzereyiz. Kasım ayı içerisinde yükseliş beklentisinin de hakim olduğunu söylemem lazım. Yine bir boğa rallisi, bir boğa koşusu en azından görme ihtimalimiz var. O yüzden dip seviyeleri bizim için çok önemli. Yaptığım işlemleri yine sosyal medyada paylaşmaya çalışacağım. Yine önümüzdeki dönemde yaşanacak gelişmeleri hem YouTube kanalımda hem de sosyal medyada paylaşacağım arkadaşlar. Beğeni ve takip etmenizi bekliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Moral bozacak bir durum yok. Önümüzü gördüğümüz sürece kripto para piyasasında kar elde etmek mümkün. Ama iyi ve kötü senaryoya da her açıdan hazırlıklı olmak gerekiyor. Önümüzdeki hafta pazartesi günü görüşeceğiz. Ekim ayını da bitirdik. Kasım ayı bakalım bize neler gösterecek. Hem haftayı açacağız hem de Kasım ayının nasıl başladığını konuşacağız. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.